Murat Yıldız e, gözaltında kaybedildi. Ancak sadece Murat Yıldız kaybedilmedi. Biz dosyasının akıbetini araştırırken gördük ki Murat Yıldız'a ilişkin her türlü kayıt, belge, dosya aynı zamanda kaybedilmeye çalışılmıştı. Biz dosyanın akıbetini araştırırken tam bir ay boyunca dosyaya ilişkin bir numara aradık. Sonrasında dosyayı bulmaya çalıştığımızda dosya önce arşivde dendi. Sonra bir ay sonra bize verilen cevap şuydu arşivde bulamadığımızda. İmha edilmiş ama imha edilen listeler arasında da önce bulamadık, sonrasında orada olduğunu tespit ettik. Oysa o listelere hep beraber bakmıştık orada çalışan memurlarla ve imha edildiği söylenen dosyalar arasında yoktu Murat Yıldız'ın dosyası. Kayıtları incelediğimizde örneğin savcılık defterlerinde Murat Yıldız'a ilişkin intihar etti notu düşülmüş ama annesinin defalarca verdiği kayıp ve aran, aranması, bulunması noktasındaki talepler yok sayılmıştı. Bütün dilekçeler yok sayılarak dosya daha baştan intihar denilerek kapatılmıştı. Oysa Murat Yıldız kayıptı. Murat Yıldız'ın kaybolmasına neden olan polisler hakkında açılan soruşturmada sadece ihmalden, sadece cüzi bir para cezasıyla dosya kapatılmıştı. Buna ilişkin de bu para cezası dahi ödettirilmemişti. Dolayısıyla biz yeniden dosyanın açılması, Murat Yıldız'ın akıbetinin araştırılarak bulunması noktasındaki talepte ısrar ederken bir de savcılık e, annesinin yerine geçerek e, Murat Yıldız için gayiplik kararı çıkartmaya çalıştı. Biz bu dosyanın da reddini sağladık. Bunu çünkü savcının böyle bir görevi yok, böyle bir hakkı yok kanunen, ama buna rağmen bir gayiplik kararıyla nüfusuna ölü kaydı düşülsün diye savcılık böyle bir girişimde de bulundu. E, tabii ki annesi e, ve bizler Murat Yıldız'ın akıbetinin belirlenmesini ve adaletin sağlanmasını istiyoruz. Gayip diye, ölü diye kayıtlara geçirilmesini değil, böyle bir talebimiz olsaydı şimdiye kadar elli kere zaten bu yapılmış olurdu. Bu yüzden de hem hukuki mücadelenin hem adalet mücadelesinin sonuna kadar takipçisi olacağız. Murat Yıldız için ve bütün kayıplar için adalet gerçekleşinceye kadar mücadelede devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
otuz yıldır bu meydanda oğlunu soran Hanife annemiz seslenecek.
Hiç onu almasam.
Ee, diğerleri kayıt yapamaz. Ağzına yapamaz.
Merhaba güzel insanlar. Sizler burada görüp tanıdığınız Hanife Yıldız değilim. Ben yıllar önce Tansu Çiller hükümetinin polisleri tarafından kandırılan oğlu Murat Yıldız'ı karakola götüren anneyim. Bugün otuzuncu yılında gözaltında kaybedilen bir mezarı da olmayan oğlumu ve de senelerdir elimden alınan anneliğimi arıyorum. Beni gözaltına alıp karakola götürdüklerinde komiser Ramazan Kaya bana oğlun nerede diye sormuştu. Şimdi ben buradan ona soruyorum. Kolu uzun Ramazan Kaya, otuz yıldır sen neredesin? Murat Yıldız'ı yok ettirdin diye hangi makama yükseldin? Vicdanın rahat mı? Ben sizlere ve adalete güvenmek neymiş gördüm. Tek dalımdan, umudumdan oldu. Ben otuz yıldır nasıl geldim, neden halen buradayım? bin dokuz yüz doksan beşte Gazi Mahallesi'nde bir katliam gerçekleştirildi. Orada gözaltında kaybedilen Hasan Ocak adındaki bir genç insan kaybedilmişti. Tanımıyordum bile. Hasan Ocak'ın babası adı ile de Baba Ocak, burada insan insanlar eylem başlatmışlardı. Baba Ocak şöyle sesleniyordu. Varsa bir kaybınız başlatmış gözaltında kayıplarınız olanlar gelsinler buradan seslerini duyursunlar. İnsanlar bunu duyar duymaz Diyarbakır'dan, Kars'tan, Edirne'den, ben de İzmir'den kalktım buraya geldim. İnsan hakları savunucularını da, Ocak ailesini de burada insan gördüm, tanıdım. Öğrendiğim şu oldu. Kayıp edilenlerin hepsi Evlerinde, sokaklarında, iş yerlerinde alınmıştı. Ama ben deli kadın oğlumu kendi kendim karakola götürdüm. yirmi üç bin dokuz yüz doksan beşten beri oğlumu an, oğlumu ve anneliğimi, adaleti arıyorum. Artık bir mezarı olsun diye arıyorum. Adaletin de yaptığına bakın. Demirlerle çevrili burada. Bu da A K P hükümetinin eseri. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Tabii bu otuzuncu yılda bir de işte Gazi Mahallesi'ndeki katliamın da otuzuncu yılında, yılındayız. Oradaki tüm şehitlere ve baba ocağı da buradan selam ediyorum ve anıların önünde saygıyla eğiliyorum. Bizim te-, geçenlerde de söylemiştim. Acılı günümüz, ayımız, yılımız çok. İşte Berfo Ana'nın ölüm yıl dönümü. Kiraz Şahin'in ölüm yıl dönümü de bu ay içinde oldu. Onların önünde ve tüm aramızda olmayan ailelerin, annelerin, babaların da anıyor ve önlerinde saygıyla eğiliyorum.
Evet, bu, bu ay e, Berfu annenin ve Kiraz'ın da ölüm yıl dönümü. E, ama buradan onlara seslenelim. Onların bıraktığı yerden kayıpları aramaya devam edeceğiz. Tüm kayıplarımız için ama bugün Murat Yıldız için çiçeklerimiz, karanfillerimiz.
Murat Yıldız için ve tüm kayıplarımız için adalet. Murat Yıldız için, tüm kayıplar için, Berfu anne için, giden bütün anneler için adalet.
Ne zulüm, ne tutuklamalar. Ergin Başkan aramızda, bu vesileyle kendisine tekrar hoş geldiniz diyorum. Aramızda olmaktan ne kayyumlarıyla birlikte kesinlikle mücadelemizi durduramayacaklar. Hak yolunda, hakikat yolunda, özgürlük yolunda, eşit yurttaşlar olma yolunda verilen bu değerli ve kıymetli mücadele bütün zulüm politikalarına rağmen devam edecektir. Bakın Mehmet